Her şey bir nefesle başladı. O nefes ki ne zamana ne de mekana aittir. Sırların sırrı olan kun emriyle doğdu. Alem, İbn Arabi'nin dediği gibi, varlık Allah'ın aynasıdır. Bu alem onun kendini görme arzusudur. O halde bizler sadece birer yansıma değil, ondan fışkıran ilahi nurun parçalarıyız. Fakat ne acıdır ki çoğu insan bu sırrı unuttu. Ruhlar unutkandır. Bu dünya bir hatırlayışın, bir uyanışın sahnesidir. Tasavvuf, işte bu hatırlayışı sağlayan yolculuktur. Zahirden batına, kabuktan çekirdeğe varan seyri sülûkun ilimle, aşk ile, çileyle dokunduğu sırlarla örülüdür. Hallacı Mansur'un en el hak diye haykırışı, Tanrı'ya meydan okuyuş değil. Ben yokum, ondan başka hiçbir şey yoktur deyişidir. O halde benliği silmek, yokluğu giyinmek gerekir ki Hak tecelli etsin. Yunus Emre, ruhun sevgide nasıl eridiğini anlatır. Aşk gelecek, cümle eksikler biter. Kul olur, her ne yerde olursa oturur. Çünkü aşk, Sırat köprüsünden geçen tek nurdur. Kalp, kemal buldukça evrenin sırları açılır. Bu ne sadece ibadetle olur, ne bilgiyle. Bu kalbin semaya açıldığı bir haldir. Ne söylenir, ne tarif edilir. Kadim hermetik öğretilerde de benzer bir sır vardır. Yukarısı nasılsa aşağısı da öyledir. Bu insandaki ilahi cevherin gökyüzüyle bir olduğunu anlatır. Tasavvufta insanı mikrokozmos kabul eder. Kainat neyse insan da odur. Burada kamil insan öğretisi doğar. Bu öğreti doğrudan gnostik geleneklerdeki antropos kavramıyla örtüşür. Yani ruh bu dünya okulunda yetkinleşir. Sonra ilahi varlıkla birleşmek üzere yola çıkar. Bilinmelidir ki hakiki mürşit dışarıda değil, içimizdedir. Mevlana'nın dediği gibi, bir gün bir ses gelir içinden. Dışarıda aradığım bendim der. İşte bu ses, nefsin kalıplarını kıran Hakk'ın çağrısıdır. O çağrıya kulak vermek, Leyla'da Mevla'yı aramak gibidir. Sufiler her nefesi bir zikir, her anı bir perde kaldırış olarak görür. Sefer dışarıya değil, içeriye yapılır. Bu yüzden derler, evvel nefsini bilen, sonra Rabbini bilir. Kadim Mısır'daki Işıklar Okulu'nda da aynı öğreti vardı. İnsan kalbini hafifletmeli. Maat'ın terazisinde hakikat kadar saf olmalıydı. Kabalistik gelenekte ise Tiferet denen denge noktası kalptir. Kalp yukarıyla aşağıyı birleştiren merkezdir. Tasavvufta da kalp Arş-ı Rahman'dır. Allah, insanda kalbe nazar eder, dış surete değil. Bir gece kalbine inmeyi başaran derviş, evrenin kapılarını açar. Çünkü derinlikte La ilahe illallah sesiyle titreşen bir alem vardır. O alemde ne ego vardır, ne korku, ne de ayrılık. Sadece birlik, sadece aşk, sadece o. Ve unutma, Bu yol yalnız yürünmez. Her hakikat talibi bir kutb, bir gavs, bir veli ile göklerde buluşur. Bazen rüyada, bazen semada, bazen de bir aynada göz göze gelir. Çünkü zaman yoktur. Ruhlar hakta toplanır. Bu ruhuna bir hatırlayış, gönlüne bir titreyiş ve kalbine bir uyanış bıraksın. Çünkü sır kapısı ancak içeriden açılır.